Bugünkü videomuzda oluşturduğumuz koleksiyonları header alanında, yani web sitemizde yukarı bar kısmında nasıl göstereceğimizi anlatacağım. Bununla önce bir neye tekabül ettiğine bakalım hızlıca. Benim zaten şu an bir web sitem var. Web sitemde deneme 1, deneme 2 ve deneme 3 diye koleksiyonlar oluşturmuştum. Burada müşterilerimin görebileceği bu menüyü buraya nasıl eklediğime bakalım hızlıca. Tekrar admin panelime dönüyorum. Zaten bir önceki videolarda bulabilirsiniz kanalda. Koleksiyon nasıl oluşturulur diye videomuz vardı. Ürünler deyip koleksiyona tıkladıktan sonra koleksiyonlarım burada. Ben size gösterebilmek için 3 tane deneme koleksiyonu açtım. Şimdi bu koleksiyonları nasıl yansıttığımıza bakalım. Online mağazaya tıkladıktan sonra online mağazanın altında açılan gezinmeye geliyorum. Gezinmeden sonra benim zaten burada daha önce oluşturduğum menüler var. Bunları görmezden gelelim. Sağ taraftan menü ekle diyorum ve header menü diyeceğim ben. Siz dilerseniz farklı adlandırabilirsiniz. Bunu müşteri görmeyecektir. Daha sonrasında aşağıdan menü ögesi ekle diyorum. Bağlantıya tıklıyorum. Koleksiyonlar diyorum ve deneme 1'i koleksiyonu olarak header'ıma ekliyorum. Şimdi bir de buna nasıl alt kategori yapacağımıza bakalım. Tekrar menü ögesi ekle deyip koleksiyonlar diyorum ve deneme 2'yi açıyorum. Daha sonrasında deneme 2'yi yukarı kategorinin alt kategorisi olarak oluşturabilmek için tuttum, sağa doğru hafif çektim ve bıraktım. Şu an deneme 2, deneme 1'in alt kategorisi olmuş oldu. Deneme 1'in yanına bir de yeni bir menü daha açalım. Tekrar bağlantı, koleksiyonlar ve deneme 3 diyorum. Dilersem eğer deneme 2'yi tekrar tutup deneme 3'ün altına alt kategori olarak getirebilirim. Deneme 3'ün altına alt kategoriler buradan eklemeye aynı şekilde devam edebilirim. Ya da yeni bir menü ögesi eklerim. Ne eklerim mesela? Sık sorulan sorular ekleyebilirim. Şuradan sayfalardaydı. Evet. Ekle dedim. Ve sık sorulan soruları da eklemiş oldum. Ben şimdilik bunu göstermeyeceğim. Kaldır diyorum. Ve kaydet dediğimde header menüyü buraya kaydetmiş olacağım. Ben daha önce yaptığım için bunu kaydetmeyeceğim. Vazgeç dedim. Tekrar geri yapıyorum. Benim zaten burada hazır bir menüm vardı sizlere gösterebilmek için. Online mağaza diyorum ve mağazamın içerisine giriş yapıyorum. Giriş yaptıktan sonra denetleyiciyi aktifleştirip header'a tıklıyorum ve buradan menü kısmından menüyü düzenle demeden menüyü değiştir diyerek buradan header menüyü seçtim. Zaten daha önce seçmiştim. Sonrasında kaydet diyorum ve bu şekilde yansımış oluyor. Deneme 1 ve deneme 3 ekranda gözüken menüler, deneme 2'de deneme 3'ün alt kategorisi olarak gözükmüş oldu.